Seçimi kazanmakta ittifak sisteminin başarılı olmadığını gördük. An itibariyle rahmetli Elçi Bey'in dediği gibi özü başımıza, yalnız başımıza seçime gideceğiz ve ve göreceğiz. Melih, boyun kaçmış, boyun kaçmış, kilon kaçmış, hep beraber göreceğiz. Bu arada benim boyum kaçmış, kilom kaçmış, hep beraber göreceğiz. Saygılar sunuyorum, teşekkür ederim. Gel bakayım.
Ses. Ses, ses, ses. Ses, ses, ses.
Şimdi ben arkadaşlarımdan bir söz istiyorum. Bu seçim kazanma sözü. Evet. Gelin buyurun. Melih, söyle bakayım.
Özü başımıza elimden gelenin en iyisini yapacağıma, İyi Parti'yi Eskişehir'de o sıkışmış düzenin tam ortasında e, iradesini kaybetmiş seçmenin gerçek iradesini bulmasını tecelli ettireceğime namusum, şerefim üzerine söz veriyorum.
Ben diyorum ki Odunpazarı İyi Parti'nin, Odunpazarı'nda nasıl bir belediyecilik yapılacak, iyi belediyecilik yapılacak ve biz bunu göstereceğiz, kazanacağız. Başka çaresi yok. Çok teşekkür ediyorum.
Ben tabii Melih Bey'in de Emine Hanım'ın da çok başarılı olacağına inanıyorum. İyiler her zaman kazanır. Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sen de çok çalışacaksın.
Sayın Genel Başkanımızın öncülüğünde Cesurlar Hareketi olarak başlatıp İyi Parti olarak devam ettiğimiz yolda Eskişehir'de Sayın Genel Başkanım Uç Bey olarak da az önce Büyükşehir adayımız, Sayın Vekilimiz ve Odunpazarı Belediye Başkanımızın dediği gibi inşallah Eskişehir'i iyilik güzelliklerle tanıştıracağız diyorum. Namusum şerefim üzerine ben de söz veriyorum.